Şimdi Böcek ailesiyle ilgili yeni gelişmeler var. Biliyorsunuz e, tatile gelmişlerdi İstanbul'a. Maalesef aile zehirlendi mi, neden öldü, öldürüldü mü, her detay üzerinde duruluyor. Almanya'dan tatil için İstanbul'a gelen Böcek ailesiyle ilgili anne ve iki çocuk maalesef hayatını kaybetti. Babanın durumu hala kritik, yoğun bakımda, entübe edildiği bilgisi var. Şimdi bir yandan istihbarat şefim Ramazan Almaçayır stüdyoda yanımda. Ramazan günaydın, hoş geldin.
Günaydın Cansın.
Yine tatsız bir mevzu konuşacağız ama öncesinde bir Aslı'ya gidelim birlikte. Çünkü gözaltılarda da bir değişiklik var, sayı yükseliyor. Evet. Aslı Bilgel Kutlu da Ege Ural'la birlikte hazırlar, bizi bekliyorlar. Aslı günaydın, hoş geldin yayına. Önce sıcak bilgileri senden dinlemek isteriz.
Çok teşekkürler Cansın Elbacı. Özellikle şu anda e, o gözaltı sayısı on bire ulaşmış durumda. E, kimler e, son olarak gözaltına alındı? Hemen onlardan bahsedelim. Bir ilaçlama e, görevlisi, iki otel görevlisi daha gözaltına alınmış durumda. Tabii halen emniyetteki işlemleri devam ediyor. E, bunu belirtmiş olalım. E, hemen belirtelim tabii ki e, dün de yine bir gelişme daha yaşandı. Otel mühürlendi. Yapılan incelemeler çünkü sona erdi ve ardından da emniyet ekipleri, belediye ekipleri buraya gelerek oteli mühürlediler. Biz de otelin önündeyiz. Ben de şöyle biraz kenara geçeyim. Ee, bir taraftan da arkadaşım Ege Ural sizlere otelin son halini de göstersin. E, tabii ki soruşturma devam ediyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılmıştı bu soruşturma biliyorsunuz ki ve özellikle e, seyircilerimize de tekrar hatırlatalım. Bir anne ve iki çocuğu e, Kadir Muhammed ve Masal e, Böcek vefat etmişlerdi. E, Yurt dışından tatile gelen bir aileydi babasıyla beraber. Burada bu otelde kalıyorlardı Fatih ilçesindeki ve ardından tabii birçok yerde yemek yediler tatile geldikleri için İstanbul'a. İşte o noktaların arasında kokoreççi vardı, midyeci vardı, özellikle kebapçı vardı, çorba, poğaça, birçok aslında içtikleri, tükettikleri öğeler var, besinler var ve işte onların hepsi tek tek incelemeye alındı. Zaten gözaltına alınan isimlerin çoğu da bu işletmelerin sahipleri. Bir taraftan otelde yapılan bir ilaçlama var. O ilaçlamayla ilgili acaba o ilaçlamadan mı zehirlendiler yoksa yedikleri bir yiyecekten mi zehirlendiler? İşte bütün ihtimaller düşünüldüğü için ilaçlama şirketinin özellikle sahibinin oğlu ve yeni ilaçlama görevlileri, o ilaçlamayı yapan görevlilerde özellikle gözaltına alınan isimlerdendi dediğimiz gibi.
Ve şu anda da sayı az önce de belirttiğim gibi on bire yükselmiş durumda.
Aslı,
E, tabii bir taraftan da babanın halen hastanede olduğunu belirtelim. Onun da tedavisi devam ediyor ama e, babanın da durumunun kötü olduğunu söyleyelim. Buyur Cansın, dinliyorum seni.
Aslı şunu merak ediyorum. Şimdi biz oteli dışarıdan gösteriyoruz. Galiba küçük de bir otel. Nasıl bir sokakta mı, caddede mi? Burası çok böyle müşteri ağırlayan bir yer mi? Bilindik bir otel mi? Ne sormaya çalıştığımı anladın işte. O detayları biraz böyle bize anlatır mısın?
Tamamdır, istersen e, sokağı da bir taraftan size gösterelim e, Cansın.
Olur.
Hemen ben şöyle bu taraftan doğru biraz kenara geçeyim. Arkadaşım da sokağı göstersin. Aslında burası e, Fatih ilçesi diyoruz ama tabii ki tam Fatih'in içi değil. Burası aslında biraz daha e, Kadırga Sultanahmet bölgesine yakın olan bir e, bölge ve özellikle tabii ki Sultanahmet'e e, özellikle ziyarette bulunmak isteyen e, özellikle turistler buraya e, geliyorlar. E, burada görüyoruz ki etrafta başka oteller de var, otoparklar var. E, tabii turistlerin uğrak e, noktaları arka e, özellikle sahile hem yakın hem bir taraftan Sultanahmet tarafına yakın. O yüzden hemen yan tarafta bir dört yıldızlı otelin olduğunu görüyoruz. Hemen yine o otelin yanında başka bir otelin daha olduğunu görüyoruz. E, ve burası aslında e, biraz oteller e, bölgesi, biraz butik otel e, bölgesi olmuş durumda. Turistlerin de öbür otellerden e, çıktıklarını az önce de e, gördük tabii. Onlar da e, burada kalıyorlar. E, burası şöyle sayabildiğim kadarıyla dört katlı bir e, otel. Ee, dediğimiz gibi şu anda dışarıdan tabii yıldızını görmeye çalışıyorum ama dışarıda yıldızına ilişkin bir şey yazmıyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki soruşturma devam ediyor. Suçlayıcı olmak da e, doğru olmaz. Çünkü ailenin e, birçok yediği noktada ürün var.
Evet.
E, zaten onlar şu anda Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nde inceleniyorlar. Tabii adli tıpın son bir e, raporu olacak. Çünkü toksikolojik olarak da e, bir e, inceleme yapıyor adli tıp. E, bunu da tabii e, belirtmiş olalım. E, bir ön e, rapor yayınladı. Ee, özellikle midesinde çocukların ve annenin bir kanama olduğunu, ülser olduğunu e, söyledi. Ama tabii ki kesin ölüm nedeni e, henüz tespit edilememiştir denildi. E, ve son olarak da dediğimiz gibi adli tıptan gelecek raporda kesin ölüm nedenlerini belli etmiş olacak diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım Cansın.
Aslı çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi Aslı'nın bıraktığı yerden Ramazan'a döneceğim. Sonrasında bu midede kanama var, işte hastaneye gidildi, şunlar bunlar yenildi kısmını işin uzmanına biraz sonra soracağım ama Ramazan, şimdi ilaçlama yapılmış.
Hastane, e, otelde kalan iki üç kişide daha şikayetler var.
Evet.
Birçok şey yenilmiş, liste kabarık, midyesinden kumpirine. Bu otelde yapılan arama, araştırma vesaire ile ilgili önce elinde yeni bir bilgi var mı onu merak ediyorum. Oradaki detay ne?
Şimdi e, herkesin aklındaki soru şu. E, otelde savcılık bunu çok ciddi bir şekilde soruşturuyor.
Evet.
Otelde ilaçlama yapılmış e, salı günü.
Tamam.
Şimdi ilaçlamadan kaynaklı bir zehirlenme ise otelde başka sakinler de var. Onlara neden bir şey olmadı sorusu geliyor.
Ya da otel çalışanlarına.
Evet, ya da otel çalışanlarına. Gıda zehirlenmesi ise ailenin farklı lokasyonlarda tükettiği gıdalardan başka insanlar da tüketti. Onlar neden zehirlenmesi? Tam anlamıyla bir soru işaretinin mevcut olduğu bir durum söz konusu. İşte bu yüzden artık ne gıda zehirlenmesi ne ilaçlamadan zehirlenme diye kesin bir kanı sunulamadığı için henüz şu andaki safhada bütün bu ölümler ve zehirlenme vakaları şüpheli olarak kayıtlara geçmiş durumda. Bu yüzden de İstanbul Emniyeti de Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri bu konuyu soruşturuyorlar. Gözaltı sayısı bugün on bir oldu. Bugün adliyeye sevk işlemleri bekleniyor. Şimdi peki aile, anne ve bebekleri neden öldü? Şimdi iki tane rapor bekleniyor. İki rapor önemli. Birisi İl Tarım Müdürlüğü tarafından ailenin tükettiği, anne ve bebeklerinin tükettiği gıdalarla ilgili herhangi bir gıda zehirlenmesine neden olacak bulgu var mı?
Hı
Ee, geçtiğimiz günlerde o rapor bu hafta içerisinde bugün ya da yarın çıkması bekleniyordu. Diğer taraftan da Adli Tıp Kurumu ön, oto, ön raporunda şu sebepten dolayı zehirlenme gerçekleştirmiş diye bir tespitte bulunulmadı. Midede e, belirli noktalarında kanama ve kızarıklık tespiti yapıldı. Ancak gıda zehirlenmesi ya da şu sebepten ölüm nedeni budur denilmedi. Top şu an nerede? Adli Tıp Kurumu İhtisas Dairesi'nde. İhtisas Dairesi bütün bu bulguları inceledikten sonra hem mikro, e, mikrobiyolojik inceleme yapacak. Herhangi bir virüs, bakteri, e, gözle görülemeyen bu e, virüslerle bakteri var mı? Bununla ilgili inceleme yapacak. Hı hı. Toksikolojik açıdan da vücutta bir kimyasal madde girişi olmuş mu? Burada da ilaçlanmayla ilgili bir sıkıntı var mı? Bunun cevabı alınacak. Şimdi otel yetkilileri rutin bir ilaçlama işlemi yapıldığı söyle, söylüyorlar ama burada bölgede AFAD ekipleri de inceleme yaptı. AFAD ekipleri son ilaçlanmanın yapıldığının tespit edildiği günkü değerlendirmelerinde olumsuz bir durum tespit edilmediği şeklinde bir bilgi gelmişti.
hı.
Fakat eğer ilaçlanmadan kaynaklı bir şeyse odaların havalandırılması, işte Odalarda kalan sakinlerin, katlardaki sakinlerin odaları hava, havalandırma durumlarının işte zaman aralığı ne kadardı? Bu ilaçlanma eğer ilaçlanma kaynaklı bir zehirlenme ise bunun aile dokuz Kasım itibariyle Türkiye'ye geldikten sonra on bir, on iki, on üç gün boyu, on üç gün, on üç yani üç gün boyunca sürebilecek bir zehirlenme bu şekilde mi kendini gösterir? Yoksa gıda zehirlenmelerinde bu süre e, bu kadar uzun sürer mi? Bunlar hep soru işareti. Yani şu anda e, bir sır perdesi olarak kala, kalan bölüm e, ilaçlanmadan kaynaklanma, kaynaklanma mı, gıda zehirlenmesinden mi? Şimdi o gıda zehirlenmesinde hep midye baş şüpheli olarak görülmüştü. Savcılığın incelemiş olduğu soruşturma dosyasında e, alınan beyanlarda aslında ailenin neler tükettiğini gün günde incelenmiş. Aile geliyor Almanya'dan, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan İstanbul'a giriş yapıp otele yerleştikten sonra e, anne ve baba kebap yemişler.
Evet.
Çocuklar o gün makarna yemişler ilk gün. Akabinde e, turistik bölgeleri gezerken birer tane midye yediklerini söylüyorlar. Yani baş şüpheli midye, kokoreç, tantuni bunlar olarak gösterilmişti ama yani e, küçük küçük bunlardan tükettiklerini belirtiyorlar. E, bununla ilgili olarak hali hazırda adli tıptan şu sebepten olmuştur denilememesinin sebebi de bu. Şimdi ikinci şüpheli oteldeki ilaçlama mı? Bu sorunun cevabı aranıyor. Ancak şunu da belirtelim. Burada eğer ilaçlanmadan kaynaklanan bir zehirlenme vakası varsa, tabii ki bunu uzmanlara sormak daha sağlıklı olacak. üç gün boyunca bu ilaç zehirlenme süresi devam eder mi? Bulgular üç gün boyunca kendini devam ettirir mi? Çünkü aile on bir, on iki ve on üçüncü gün boyunca bu şikayetlerle gidiyorlar.
O zaman şöyle yapalım. Çok önemli sorular bunlar. Ayça Hocam, hoş geldiniz. Günaydın. Doktor Ayça Kaya, iç hastalıkları uzmanı.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi ilk gün sizinle sıcağı sıcağına sizi yolda yakalayıp aklımızdaki soruları sormuştuk. Sağ olun, yanıt da vermiştiniz. İş biraz daha genişlemiş durumda. O gün işte kumpirdi, bazı başlıklar, midyeyi konuştuk ama. Şimdi önce şunu sorayım, sonra madde madde yediklerini soracağım. Çünkü vatandaş tedirgin. Bir yandan da bu var.
Evet.
Herkes işte çok da tüketilendir kumpir, midye sever yani Türk halkı bunları. Bunları da nasıl olur, zehirler mi diye soracağım.
Cansın. Soruna destek olarak en azından hani ben de gerçekten merak ediyorum. Ee, hocam bu zehirlenme vakası, gıda zehirlenmesi, aile çünkü on birinde şikayetle gidiyor, daha sonra tedavisini yapıp geri geliyor. on ikisinde de bu süreç. on üçüne kadar süren bir süre zarfı var, bir e, zaman dilimi. Zehirlenme vakasının bu süre zarfından başlayıp ölüme gidiş süresi, yani bu kadar uzun bir aralık sürer mi, yoksa daha erken bir vefat e, durumu söz konusu olur ya da bu şekil normal mi?
İlk sorumuz böyle geniş olsun hocam, sonra detaya inelim.
Sürebilir, sürebilir. Şimdi biz bir gıda vücudumuza girdiği zaman o gıda midemize giriyor, mideden bağırsaklara geçiyor ve bağırsaklardan sindirim sürecinden sonra da hücrelerimize geçiyor. E, midenin boşalma süreci ortalama insandan insana değişmekle birlikte üç altı saat arasındadır. Sonrası ince bağırsaklar ve bağırsaklara doğru bir gidişat olur yemek yedikten sonra.
Hmm.
Şimdi burada insanlara e, ishal yapacak çok farklı e, bakteriler, mikroplar, virüsler var aslında. Ve bu yenilen gıdalardaki mikrop çeşidine göre e, buradaki belirtilerin ortaya çıkması, e, süresi ve sonrası farklılıklar gösterebilir. Örnek veriyorum, mesela bizim toplumda en sık gördüğümüz yaz aylarında Staphylococcus aureus ya da Bacillus cereus dediğimiz iki tane mikroba bağlı bir zehirlenme vakaları olur. Bunlar genellikle kendini sınırlar. İşte altı sekiz saat içerisinde kişi tavuğu yer, mayonezli bir gıda yer. Buradaki bu bakterilerin olmasına bağlı e, bulantı ve kusmayla birlikte seyreden yirmi dört saatlik bir e, ishal, zehirlenme vakası olur. Bu genellikle kendi kendini sınırlar. Ama kişi beş yaşın altındaysa ya da altmış yaşın üzerindeyse, beraberinde metabolik hastalıkları varsa, kanser gibi, böbrek yetmezliği gibi herhangi bir ilaç kullanıyorsa, burada çok fazla bulantı kusmaya bağlı, e, volüm kaybına bağlı, başta böbrekler olmak üzere e, bütün organlarda beslenme tavsiyesine bağlı kişilerde şok gelişebilir.
Hmm.
O nedenle zehirlenme vakalarını aslında çok basite indirgenmemek gerekiyor. Her yıl dünyada ortalama dört yüz otuz bin insan e, zehirlenmeye bağlı hayatını kaybediyor aslında, gıda zehirlenmesine bağlı ve bunun da iki yüz otuz bini ishallerden dolayı oluyor. Şimdi bizim bir yiyeceğin öldürmesi için hangi zehir bunu öldürebilir diye baktığımızda aslında en çok korktuğumuz bir bu konservelerdeki botulinum toksinine bağlı e, zehirlenmelerdir. Bir de mantar e, zehirlenmelerinde e, kişi hayatını kaybeder. E, ama hani bir ailenin bu şekilde tantuni yedi, işte
O zaman hocam tek tek sorayım mı sizi yormazsam eğer? Şimdi çünkü tartışma bir yandan da boyutu şu: sokak lezzetleri tehlikeli mi?
tabii.
Biz sokağa çıkınca ne yiyelim ne yemeyelim ki hepimizde e, bizim kültürümüzde de var bu sokak lezzetleri. Çıkarız işte restoranlarda gidip buluşmalar, sosyalleşmeler, bizim kültürümüz bu bir yandan. E, pandemiyle birlikte bir kırılma yaşadık, sonrasında yeniden e, hemen koşa koşa bu noktalarda buldu insanlar kendini. Şöyle soracağım çünkü herkes birbirine böyle soruyor Ayça Hocam. O yüzden ben de tek tek soracağım. Biliyorum yanıtları farklı farklı ve içerik bazlı olacak ama mesela kebap yedim, zehirlenir miyim kebaptan? Mümkün mü, ölüme götürecek bir zehirlenme yaşar mıyım? Kebap özelinde soruyorum.
Şimdi şöyle, ölüme götürecek bir zehirlenme yaşama ihtimaliniz düşük diyeyim ben size.
Hı.
Çünkü mesela bu kebabı yapıldı, bu kebap o gün yenmedi, kaldı, sıcakta kaldı, üzerinde de işte bakteriler, mikroplar üredi diyelim.
Hı.
İki gün sonra siz bu kebabı yediğinizde bu bakteriler sizde e, ishal, kusma şikayetleri yapabilir. Temelde bir böbrek yetmezliği, e, kanser ya da immün sisteminizi ba-, e, baskılayan bir hastalığınız varsa, ko-, kalp yetmezliğiniz varsa burada aşırı bulantı ve kusmayla birlikte direkt o zehirden değil, bakteriden değil, bulantı ve kusmayla birlikte vücudunuzdan olacak sıvı elektrolit kaybı nedeniyle eğer yet-, zamanda müdahale edilemezse kişi hayatını kaybedebilir.
Hı.
Çünkü hipovolemik şok dediğimiz vücutta su kaybına bağlı kişi şoka girebilir. E, bununla birlikte bunların üzerinde değişik bakteriler, mikroplar üreyebilir. Mesela Salmonella, Shigella dediğimiz bir grup bakteri vardır. Bunlardan özellikle Shigella hemolitik üremik sendrom dediğimiz bir, e, problem yaratır.
Hı.
Yani bu nedir? Kanın damar içerisinde pıhtılaşması beraberinde de böbrek yetmezliğiyle kişi, e, hayatını kaybedebilir. Yani burada hangi gıda olursa olsun o gıdanın üzerinde üreyen mikroba bağlı aslında kişinin yaşadığı klinik birbirinden farklılık gösterir.
Peki hocam, o zaman bunun özelinde baktığımızda bir ailenin içerisinde yaş farklılıkları olan işte anne, baba, çocukların olduğu, eğer e, heh, eğer ki bu bir zehirlenmeden kaynaklı ölümse diye konuşuyoruz. Eğer böyle bakarsak belli ki e, vücut sistemleri farklı olsa da zehirleyip öldürecek kadar tehlikeli bir maddenin oluşumu bir aileyi neredeyse yok etmiş durumda. Baba da şu anda yoğun bakımda. O zaman sorumu şöyle sorayım. Çünkü vatandaşın sorusunun yanıtını almak istediğim için sizi biraz böyle zorluyorum. Ee, az önce kebap örneği verdim. Şimdi poğaça, e, kıymalı pide, sucuklu kaşarlı pide, e, simit, sonrasında devam ediyorum, e, midye, sonra kokoreç, çorba, sucuk ekmek, tekrar bir kokoreç yeniliyor.
Tantuni yemişlerdi.
Sonrasında tavuk tantuni ve bildiğimiz tatlı olan lokum. Bu yiyeceklerin arasında evet bu çok tehlikeli, çok daha fazla bakteri üretir dediğiniz, risk gördüğünüz hangisi?
Ee, öncelikle hani lokumu bir açalım isterseniz. Lokum diyoruz ama içinde krema varsa bu lokumun, kremalı bir, e, no-, e, lokumsa bu, hani kaymaklı lokumlar satılıyor ya.
Evet, evet.
Bu eğer buzdolabında iyi bir şekilde saklanmadan bu satıldıysa bu lokumdan kaynaklı, e, o kremanın içerisinde üreyecek bakteri kaynaklı bir sorun olabilir. Bununla birlikte midye bizim en çok korktuğumuz yiyeceklerin başında gelir. Çünkü midye denizin aslında e, süzgeci gibi bir canlıdır. Ve e, denizlerin de en pis yerinde yaşayan hayvanlardan bir tanesidir. E, özellikle bir de içinde pirinçle yapılan bu dolmalarda ve bu nasıl pişiriliyor bunu da bilmiyoruz. E, bu da bir tehlike oluşturabilir. Ancak bu saydığınız yiyeceklere baktığımızda hepimiz bunları ara ara yiyoruz. Yani bunlar o kadar da aman yedik, öldük, bittik e, denecek yiyecekler de değil.
Evet.
E, bunu da aslında söylemek gerekiyor. Çünkü halk e, ciddi bir endişe halinde. Sadece dikkat edilmesi gereken nokta hani temiz yerden yediğinizden emin olun. E, ve sirkülasyonu sık olan yerden yediğinizden emin olun. Hani sokak satıcılarından değil, e, böyle hani herkesin sıklıkla gittiği ve çabuk tüketilen yerlerde belki e, yenilebilir.
Denetimlerin olduğu.
Hani bir iç hastalıkları uzmanı olarak şunu söyleyebilirim. Tabii bu tür yiyecekleri de yememek aslında beden için daha sağlıklı. Çünkü fast food dediğimiz hızlı atıştırmalıklar sadece bakteri mikrop olarak değil, beraberinde işte trans yağ asitleri var, fazla tuzlar içerisine giriyor. Yani lifleri düşük, şeker oranları yüksek, yağ oranları yüksek. Yani bunlar beden için zaten sağlıklı yiyecekler değil aslında baktığınızda.
Ayça Hocam, ben size çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olunuz, vakit ayırdınız.
Ne demek, ne demek, her zaman yanınızdayım. Yani burada tabii benim de aklıma şu geliyor, bir insani olarak da düşünüyorum.
Buyurun.
Yani bu aileden geliyorlar, üç dört gün içinde böyle bir durumla karşılaşıyorlar. Ama hani bu insanların yediği yemekleri çevredeki farklı insanlar da yiyor. Şimdiye kadar mutlaka e, hani oradaki bir sokak satıcıdan alınan bir adet midyeden bahsediyoruz. Orada en az beş yüz tane midye var. Yani bunu yiyen başka insanlar da var aslında.
Evet.
Hani bir kokoreç diyoruz, kuzu, e, sucuk ekmek diyoruz. Bunu farklı insanlar da yiyor aslında. Hani en az üç ya
Onu soracaktım
Evet, evet.
da dört kişi sınırlı kalmazdı.
normal.
Bu daha büyük bir toplumsal sorun olabilirdi diye düşünüyorum.
Ben bunu sana soracağım şimdi. Ayça Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok haklısınız. Hepimizin aklında bu soru var. Ee, Doktor Ayça Kaya bizimle birlikteydi. Ayça Hocam'ı uğurlayayım. Ee, Ramazan'a son bir soru sorayım. Ayça Hocam'ın söylediği şeyi hepimiz düşünüyoruz. Şimdi ilaçtan zehirlendilerse senin dediğin orada çalışanlar vesaire binanın ilaçlanmasından onlar niye zehirlenmedi?
Ama iki turist var, o kafaları karıştırıyor.
Tamam, karıştırıyor ama midye ise ya da ne bileyim sucuksa,
Otelde kalan iki turist.
Başkaları ne?
yedikleri bir şeyse bir mutlaka hastaneye başvuru olurdu.
Başka ihbar neden yok? Başka bir şu an bu
Bunun içinden başka bir iş çıkar mı? İhtimal var mı?
e, bence olabilir. Yani ilaçlama dışında ya da gıda zehirlenmesi dışında ekstra bir durum çıkabilir mi? E, yani çıkamaz desek buna kesin cevap vermiş olamayız.
Ya kim küçücük çocukların olduğu bir aileden?
Yani e, çünkü e, o e, Faruk abi o iki turistin durumunun e, genel sağlık durumu iyi ancak e, diğer ailenin Ölümüne götürecek süreç kadar, iki turistin zehirlenmesine gidecek süreç kadar, yani ilaçlamaysa diğerlerine ne demiş olmadı otelde?
İyi. Yemekse de aynı soru.
Yemekse oradan alışveriş yapanlardan, ailenin yemek yediği yerdekilerden ne demiş olmadı? Ee, yani bu sorunun cevabını e, çünkü İstanbul Adli Tıp Kurumu Türkiye'de çatı kurumu olarak, yani bütün e, gerçekleşen e, bütün asayiş olayları, e, her türlü akla gelebilecek konular Adli Tıp Kurumu'nda ihtisas daireleri var. Birinci ihtisas, ikinci ihtisas dairesi.
Evet.
Oradan detaylı bir şekilde şu şu sebepten dolayı e, ölüm nedeni gerçekleştirilmiştir diyecektir.
Ne kadar sürer bu?
O bu haftayı daha doldurur gibi gözüküyor ama e, en azından gıda zehirlenmesi mi değil mi?
Doldurur. Değil mi?
İl Tarım Müdürlüğü'nün gönderdiği numunelerden onun cevabını bugün yarın alabiliriz. E, yani ne ilaçlama diyebiliyoruz ne gıda zehirlemesi.
Peki.
Adli tıp raporunun e, vereceği gelecek ve oradaki detaylar çok önemli Cansın.
Peki bakalım ne çıkacak? Çünkü bütün soru işaretleri havada şu an askıda duruyor.
Kesinlikle.